Ferhat Yıldırım ve Caps the System gururla sunar.
Zaten çok değişik hareketler sergilemeye başladı, fark ettin mi? Kendi kendine konuşuyor.
Aynı şey.
Ulan 50 milyon burası 1000 kişi olsa.
İyice kafayı mı yedi çocuğa, ne yaptı? Ben anlamıyorum ki, bozdular çocuğu.
Ay şimdi
Eller eller havaya. Yüklen yüklen lay lay lay. Lay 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 lay.
Kurda sormuşlar boynun niye kalın diye. Tabii ki çok klasik bir cevap gelmeyecek. Ne demiş kurt?
Her oyun kaybedince, oyun kaybettikten sonra oyun kaybedileceği tamam, düdük çaldı ah bacağım, düdük çaldı gözüm, düdük çaldı ah bilmem ne. Yani bu tarz bahanelere de sığınılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Yani sen nasılsın diye sorayım.
Ben çok iyiyim de bugün oynamayı düşünmüyorum. Öyle bir hakkım var sanırım.
Öyle bir hakkın yok.
Ve benim biraz yani yumuşak yüzüm ve hassas bir yanımı keşfettiler.
Yumuşak yüzüm derken?
Gel buraya gel.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Tanrı gibisiniz ya. Niye çapraz?
Çünkü ben belki de samimi düşündüğümü söyleyen bir insan olduğum için konseyde onu söyledim.
Tamam, sen samimi ve böyle düşündüğünü söylüyorsun.
Öncesinde de size bunu söyledim.
Ay, takımı s**yorsun işte. Samimi bir şekilde takımı s**tin.
Bu nedir lan?
Karadaki en büyük memeli olan Afrika kır filinin bilinen en ağır örneği kaç tondur? Süre doldu. Gösteriyoruz. Tuğba 5 ton. Ne yazıyor orada?
600.
Sen 5 ton ne, sen de 600 ton mu dedin?
Evet.
Yok amına.
İlgilenmiyorum bu konuyla ilgili. Yani ah! Bir hançer geldi. <laughs> Buradan bir hançer geldi galiba. Pardon. Çok iyi, çok çok iyi.
Yaptı ara. Bu oyunda gördüğüm en güzel hareket.
Serkay'ı pazara gönder, ne aldırdın oradan pazardan?
Bugün ben onu gönderdiği şey patates almaya.
Patates almaya.
Zafer Survivor'dan diskalifiye oldu.